Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte GTA'da size garajımı göstereceğim arkadaşlar. Yani garaj turu gibi bir çılgınlık yapmak istedim. Gerçek hayatta sahip olamadığım arabalara bugün sizlere göstereceğim. Ve farkındaysanız arka planım değişti gençler. Yani odamın planı değişti. Arkam yani şu bölge şuradaydı. Şurası da buradaydı. Buralar yer değişince böyle oldu. Her şey bir yana dur Tuğrul sus hemşerim. Bakın şimdi gençler size burada mükemmel bir garaj turu var. Şimdi en baştan başlayacak olursak, şimdi şu arabamız nedir? Kimdir? Neyin nesidir? Kaç milyardır? Ne kadar para vermişimdir? Bu araba gençler ortalama 45 bin liraya alınıp ortalama 600-700 bin belki de 1 milyon liraya modifiye edilmiş bir arabadır. Full modifiyedir ve oldukça rahattır. İsterseniz şöyle içten de bir bakalım. İçi kırmızı olup oldukça şık bir arabadır. Şu şekilde göreceğiniz gibi direksiyonu da sarıdır ve buradan bir gönderme vardır. Her şey bir yana şimdi inelim arabamızdan ve ikinci buradaki arabamı çaldılar. Patladı yani. <laughs> Benny'nin arabası 3 tane var sanırım gençler. Yalnız ben bunu ne zaman sarı kırmızı yaptım? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Gerçekten. Burada da gençler bir tane daha Benny'nin arabası var. Bu pick-up gibi bir şey. Ben bunu çok seviyorum. Niye bilmiyorum ama jantları falan mükemmel değil mi ya? Çok hoşuma gidiyor ve şuradaki şu basketbolcu da çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız abi? Bence çok cool. Çok cool'uz bence. Bu araba çok cool. Hele şu şeyler var ya, nasırlar. Mükemmel abi. Böyle tam Türk arabası değil mi? Sadece böyle modifiye edilmiş. Gerçi Türkler de modifiye etmeyi seviyorlar. Burada gençler bir custom T20'miz var. Bu rengi çok hoşuma gidiyor. Bu kapısı yukarı mı açılıyor? Lan unutmuşum. Bayağıdan beri T20 kullanmıyorum. Bunun içi normal bildiğiniz Tofaş içi gençler. Bunun içinde falan bir şey yok. Sadece bunun sesi çok hoşuma gidiyor benim. Kapıyı açık bırak. Ne de olsa garaj bizim. Kim çalacak? Burada gençler o efsane var. Burada işte bu araba. Bu arabayı biliyorsunuz. Herkes biliyor gençler. Bunun videosunu falan da çektik o kadar. Bu araba gençler efsane. Bayağı efsane yani. Şu altındaki ledler olsun, onlar olsun, bunlar olsun efsane gidiyor. Çok seviyorum bu arabayı. Hatta birazdan bununla da bir gezeriz. Kapıları niye açık <laughs> bırakıyorsun? Burada da gençler yeni gelmiş, yani yeni güncellemeyle gelen bir arabamız daha var. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Birileri konuşuyor. Her neyse. Burada da gençler işte dediğim gibi bu yeni gelmiş araba var. Bu pek güzel bir şey değil aslında. Yani şu göreceğiniz üçlüler sadece renk değiştirebiliyorsunuz. Başka hiçbir şey yapamıyorsunuz. Burada bir kuruma var gençler. Bu kurumanın ne işe yaradığını ben kullanmıyorum. Bu sadece mavi olduğu için garajımda duruyor yani. Mavi renkler özel, bakın her arabamı farklı renk yapmaya çalışıyorum. Şimdi burada bakın bu arabayı aşırı seviyorum yani. Bu arabayı bayağı bayılıyorum. Yere basık olduğu için çok hoşuma giden bir araba gençler. Şöyle bir isterseniz içine de bakalım. İçi bomboş normal olarak. Aynen normal bildiğiniz Audi içi bu da. Böyle.
Koş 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 koş. Burada gençler yeni gelmiş olan bir arabamız daha var. Bu arabayı da pek sevmedim çünkü dediğim gibi sadece renk değişiyor. Ama FMJ'yi bayıldım yani. Şunu sadece tipi çok hoş. Yani bu geldiğinde tipine çok hoş demiştik. O arabayı düşünün artık yani. Ona neler deriz artık size edin. Ve burada bir canavar var gençler. Bu canavar bayağı bir canavar. Yani bu çok efsane bir araba gençler. Yani bildiğiniz böyle zengin arabası. Kelimenin bütün anlamlarıyla zengin arabası. Bu şekilde üstünü kapatıp açabiliyoruz. Garajda bile bunu yapıyoruz. Arabadan önce devam ediyorum. Oh yeah, bug is coming. Bug is coming diyordum. Harbiden oldu. Bu da efsane bir araba gençler. Ama ben yine bu arabayla bir dışarı çıkalım istiyorum. Bu arabayla şöyle bir şehirde dolaşalım. Garaj turu kısa sürsün istemiyorum çünkü. Şimdi gençler bir de şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere 1000 aboneye çok yaklaştık ve belki de siz bu videoyu izlerken of aman ya Rabbi. Ve belki de gençler siz bu videoyu izlerken 1000 abone olmuş oluruz. Kısaca diyeceğim şey şu. 1000 abone için ne yapayım? Aklımda bir çekiliş var ama çekiliş basit kalır diye düşünüyorum. Yani bir komik montaj mı yapayım? Yoksa sadece çekiliş mi yapayım? Yorumlarda lütfen bildirin birader. Durun ya birader. Zaten bir tek Kürt konuşuyor. Kimsin sen? Dostum, how are you from? One things and you dostum. Duyuyor musun beni adamım? Abi araba çok efsane değil mi gençler ya? Yalnız bu altındaki ledler olmamış. İsterseniz gidelim şunun altındaki neonları bir değiştirelim. Hatta rengini falan da değiştirelim. Sarı kırmızı nedir abi? Ben Beşiktaşlıyım. Lütfen please. Hayır, araba güzel olmuş eyvallah da. Sarı kırmızı olmaz. Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı adama sarı kırmızılı araba gitmez. Gerçi pembe sanırım o. Aynen. Sarıyı değiştirelim o zaman. Ya da yeşil yapalım onu. Yani gayet güzel aslında arabamız şu an ama böyle çok cıvık bir renk olduğu için. Şimdi bunları geç abi. Bunları hiç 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 dokunmayacağım. Resplay Primary Color. Şimdi bunu istersen tek renk yapmak istiyorum. Abi şu pembe çok hoş değil mi? Çok güzel gitmiyor mu ya? Arabaya gerçekten yakışıyor, oturuyor yani böyle renk. Yok abi, bu arabaya bu renk gitmez ya. Abi şu yeşil mükemmel olmadı mı? Bence mükemmel oldu ama yapmayacağım. Ya ben mavi istiyorum. Aa baksanıza ne kadar güzel gitti ha. Ama bu jelinin rengi. Şimdi o falan yapmıştır. Sonra dersiniz özenti falan. Yok abi, alakası yok. Şunu koyalım. Midnight Blue. Sonra bunu da şuradan değişik bir şeyler yaparız gençler. Bakar mısınız abi? Abi efsane bir araba çıkacak buradan <laughs> gençler. Yine bu arabayı modifiye ediyorum. Niye bu arabayı sürekli modifiye ediyorum bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor bu arabayı modifiye etmek. Evet dinliyorum baby, konuş. Say it bitch. Say it. Listen you. Ya bana Ultra Blue ver. Bu arabaya Ultra Blue mükemmel gider diye düşünüyorum. Yani bu rengin üstüne Ultra Blue mükemmel gider diye düşünüyorum. Aslında çok mükemmel gitti. Dur dur dur. İkinci rengi şey yapsak abi. Mat siyah yapsak.
Abi mükemmel olmadı mı gençler? Bakın bu gerçekten güzel oldu. Bu gerçekten güzel oldu. Arabanın içi. Şimdi arabanın içi hani böyle kendini göstersin, anlatabiliyor muyum? Diğerlerinin arasında desin ben buradayım. Ben bir arabayım desin. Mesela beyaz var mı? Bembeyaz ama böyle süt beyaz, böyle bembeyaz olacak. Aa, dur geçtik. Aynen. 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 Güzel oldu ya. Gerçekten güzel yapıyoruz şu an arabayı. Şimdi şu geldi yan renklerine. Bunu bence black yapalım. Var mı black? Black var mı black? Dostum black. Black arıyorum. Black arıyorum. Black, black, black. Silver var. Oo, silver da efsane oldu ha. Aynen şu güzel. Aynen bu güzel. Şimdi gençler bir de şu neonları takalım. Light'ları takalım. Çünkü çok saçma oldu yani light'lar. Onu düzgün bir şey yapmak istiyorum. Turbo fan var mı sende bebek? Var. Transmission full, tamam. Sen efsane arabasın zaten ya. Sen yakıyorsun ortalığı. Adam sen ne kadar ateşli bir arabasın. Şimdi of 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 CN var, CN var ama istemiyorum. Beyaz da gitmedi gençler. Mavi gidiyor ya. Bu gidiyor. Ultra, ultra blue gidiyor. Elektrik blue'muş. Aynen elektrik blue gidiyor gençler. Çık abi. Şimdi gençler bu arabayla şöyle şehirde bir tur atalım ve sonra videomuzun sonuna gelelim. Ya şimdi dediğim gibi aslında ben garaj turu yapacaktım ama çok kısa videolar olsun istemiyorum gençler. Ve siz de hani boş boş izlemeyin, yemek yerken falan iyi gidiyor bu tarz videolar. Ben de yemek yerken kendi videolarımı izliyorum. Oradan biliyorum. Abi çok efsane olmadı mı ya gençler? Bence var ya mükemmel oldu ama dostum niye böyle yaptın ki? Ama yeni aldım arabayı, daha yeni. Bir de mat ya, direkt çizikler üstünde görünüyor abi, araba mükemmel ya. İleride inşallah böyle bir arabam olur, imkanı yok öyle bir şey. <laughs> Böyle bir şey imkanı yok ya. Boşu boşuna hayal kurmayayım bari, kendimi kandırmayayım. Bak şimdi garaja giderken beni patlatırsınız falan var ya, dünyaları... Anam. Tamam. Arabayı sağ salim garajımıza koyduk gençler. Şimdi garajımıza şöyle son bir kez şöyle bir kuş bakışı atalım ve videomuzun sonuna gelelim. İlk önce şunu söylemek istiyorum gençler. Dediğim gibi 1000 abone özel için ne yapmamı istiyorsanız yorumlarda bildirin lütfen. Ne tür çılgınlıklarınız varsa, yani çekiliş yap veya işte komik montaj yap gibi. Şimdi gençler gördüğünüz gibi bu şekilde burası. Daha fazla böyle işte birkaç tane daha garajım var gençler. O garajlarımda da arabaları görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.